Bu kulübe yakışanı yapamadık. Ülkemize yakışanı yapamadık. Ülkemizi de Galatasaray'ımızı da temsil etmek istedik. Başaramadık. Üzgünüz.
Kerem, ardından tabii ki üzgünsünüz ama arada ciddi anlamda bir maaş bütçesi farkı var. Ciddi anlamda bir ödenmiş rakam var. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsunuz?
İstiyorsan abi yönetimi çağırayım, ona sor. Veya onlara sor, ben futbolcuyum. Benimle alakalı değil.
Buyurun devam edelim.
Kerem, Avrupa Ligi'ne devam edeceksiniz Avrupa'da mücadele olmak üzere. Avrupa Ligi'nde nasıl bir performans izleyeceğiz bu sezon Galatasaray'da?
Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi ülkemize yakışanı yapmak istiyoruz. Ee, Galatasaray'ımıza, camiamıza pozitif, enerjili ve bir takım olarak, bir aile olarak nereye gidiyorsa oraya gelmek istiyoruz. Ee, başarılı olmak istiyoruz ve inşallah da böyle gider.
Mande.
Kerem, geçmiş olsun. Ee, Young Boys Teknik Direktörü kura çekildiğinde eşleşebileceğimiz en zor rakiple eşleştik dedi ama günün sonunda Young Boys eleyen taraf oldu. Sence Galatasaray'ın elenmesindeki sebepler neler?
Kardeşim, futbol çok basit. Ya kazanırsın ya yenilirsin. Böyle maçlarda, Şampiyonlar Ligi kualifikasyonunda biz yenildik. Çok net. Yani bunun nedeni falan filan hiç girmeye gerek yok. Üzgünüz. Ama yolumuza devam etmek istiyoruz. Kafalar yukarı kalkması gerek. Takım olarak, cami olarak, Galatasaray olarak, büyük olarak devam etmemiz gerekiyor. Onun için e, yolumuza devam edeceğiz. Eyvallah.
Teşekkür ederiz Kerem.
Eyvallah, hayırlı akşamlar.